Selam Mario severler. Başka bir Rom hek buldum sizin için ama bu sefer biraz daha zor. Bildiğim Super Mario Bros. Ama çok daha zor. Gerek düşman olsun gerek dünya bilmem nerede, nerede e, söylemedim. Bilmem hiç beklemediğiniz anda karşınıza Bowser'ın çıkması daha kaleye gitmeden. Öyle değişik bir şey var. Bu şunu buldum. Şimdi tabii ki de açıklaması bağlantılar kısmında bulabilirsiniz. Şöyle daha dünya bir bir, daha daha doğrusu Zone bir bir. Önüme direkt çıkan düşmana bak. Goomba da değil. Blooper. Biraz değişik bir başlangıcı var. Daha Goomba'yı görmedim. Lav baloncuğu, Koopa Troopalar. Şurada cam mantar yerine zehirli mantar çıkabilir diye düşündüm de gerçekten şey yoktu. Daha bak çekiç atan. Daha dünya kaç? Çekiç atan var. Seni bir ekmek istiyorum ben. Daha bak dünya bir bir gelen şeye bak. Evet, Bowser'ın ateşi vardı. Lakin Bowser'ın kendisi yoktu. Bak küçüleceğim zannettim bir an. Evet, dünya bir iki veya Zun bir iki. Daha Lucky two. Ya ama resmen mayın bırakıyor altıma ya. Haha, dört tane attı ya, şimdi daha fazla bırakabileceği şey yok. Öyle kaldı. Ben seni her halükarda yenerim o zaman. Gel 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 gel. Gel topla gel. Bir şey söyleyeceğim. O nasıl paraların üzerinde duruyordu? Tamam, spini. Aynen, gönder gelsin, gönder gelsin, gönder gönder. Kaplumbağa bekliyor. Vay zeki şey. Ve evet, alışkın olduğunuz bir ikinin o borulu kısmı çok daha değişik. Kale giriş kısmı gibi ve blooperlar da var. Evet, ateş Bowser var. Sonra burada şey hiç gelmeyecek. Adını unuttum. Platform. Ve bitiyor bundan sonra. Şurayı hızlandırayım sizin için. Oh, çok hızlandırdım.
Güzel. Sonra sadece bir kısmını oynadım. Gerisini bilmiyorum. Tesadüfen oldu. Hiç önemi yok. Hayda. Şuradan ben bir mantarımı alayım da sana karşı bir avantajım olsun bari. Ne alaka? Ne alaka? Şöyle sarmaşığa bakayım. Am Kaizo gibi de olmasın da gene zor. Burası böyle değildi normalde de bir değiştirmiş. Aa, kaçabilirim zannettiydim. Ne? Ne? Nereye gidiyorsun oğlum sen? Ben korkuyorum senden. Ben gitmek istiyorum. Şimdi bunlar şeyde ölmeyen cinsten. Soru işaretine denk gelince ölmeyen cinsten. Sen onu uçuruma at ki benim önüm açılsın. Bowser. La baloncuğu dahası yok mu? O zıplamasaydım iyiydi be. Neredesin sen ha? Bu kadar da şey... Sana uyuz oldum. Sen gelsene bir. Gel gel gel. Heh. Sonunda rahat bir nefes alabileceğim ya. Seninle mi uğraşacağım? Daha dünya iki bir ve zaman ihtarı alıyorum. Mükemmel. Bloğun içinden çıkan bir pirana bitkisi. Evet. Bowser bizi sonda bekliyor. Bak bak. Şerefsiz şey. Ben nasıl çıkacağım oradan? Ha, mantıklı. Gerçi bunu yapmayı Bowser'ın kafası yok. Tamam, artık şurayı kaçırmak istemiyorum, yeter. Gel şuraya. Tamam. Bayrak direği olmayınca çekmeye bile gerek duymadım Mario'ya bak. Şimdi su altında olduğumuz için bunun kafasına basınca ölüyor muyum? Teşekkür ederim, aldım cevabımı. Şimdi burada ne olursa her ne ayarları söylemedim. Her ne olursam olayım, tabi ateş çiçeği dışında, ateş çiçeği modu dışında olursam olayım, kafasına basma suretiyle bir şey yaparsam ölüyorum.
Sadece burada zorluk olarak fazladan bir iki çip çip bir de blooper eklemiş yapan kişi. iki bin sekizde yapmış bu ROM'u bu arada. Ya burada çok bir zorluk göremedim ben ya. Evet, mükemmel bir başlangıç. Şimdi karşıma direkt Bowser çıkacak diye korkuyorum. Çip çip sayısını arttırmış yapan kişi. Makaralı sistemi platformum yok. Çok dahice. Şimdi burada başıma ne gelecek diye hiç merak etmiyorum. Çünkü daha gidişatı zor. Hayda. Şimdi burada normalde ateş barlarının daha çok olmasını beklerdim. Çünkü adı üzerinde zor bir Mario. Platformu koyduğu yere bak, ne kadar güzel. Aynen şuraya bak, hiç çıkasım yok. Hop tamam. Hop. Burada çekiç atan mı? Burada istesem tepeden de gidebilirmişim. Öyle şey blok koymuş oraya. <laughs> Toad'ı es geç, boş ver. Spinel'in pingi beş binlerde sanırsam. Olduğu yerde <laughs> hareket ediyor çünkü. Ha, bir, hissettim ben, bir eksiğimiz var. Neymiş? Lakitu, evet. Ya neyse. Şuralarda bir yerde boruya girmem yok mu? Hah, güzel bir sonunda yeraltılı bir bölüm gördüğüme sevindim. Ya ama köprülü olan her yerde Bowser koymazsın yani. Kafası yok. Ateşi de görünmüyor. E ben geçebilir miyim şuradan? Sen oradan nasıl düşmüyorsun? Şuradan yıldız almam yok mu benim?
Lan! Bowser seni yıldızla öldüreceğim. Bekle. Bowser öldüğünce iki yüz puan mı verdi? Seni yani bir o ne? Platform yok. Platform yok. Lan zıplayamıyor. Hayda. Kaldım. Oraya bir daha gitmemeliyim. Yoksa tekrar şeye girebilirim. Ee, yazılım hatası, bug, neyse nasıl adlandırıyorsanız. Hayda. Şimdi ben burada ya üf. Bir şey yapayım. Şurada gerilip atlayayım. <laughs> Üzüldüm, se- sevindim, karıştırdım, neyse. Sevineyim bari. Hep üzülecek halim yok düşmanlara. Buraya sanırım öylesine koymuş. Yapan kişi yapmayı üşenmiş. Mario Maker'dan fareyle böyle şey yapmış. Öylesine. Birazcık bu tarafa koyun, birazcık şuralara koyun, birazcık böyle koyun, birazcık böyle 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 derken ortaya böyle bir şey çıkmış. Şimdi hop. Şimdik. İleride ne var hiç merak etmiyorum. Yeter ki Lakitu olmasın. Oy. Pirana bitkisini es geçti vay be. Hani Lakitu yok? Hayda. Hadi bakayım şimdi karşıma istediğinizi koyun, umurumda değil. <laughs> Nerede doğmuş? Yazık. Şöyle bir şey yapayım. Ah. O güzel geçtiydin. Makara sisteminin ipi eksik. Ya gelme artık.
He, demek kaynağı sensin ha. Ne yapıyorsun? Nasılsın, iyi misin? İyi, ben de sorduğun için. Ama o yaptığın hareket hoş değildi. Ne alaka? Makarayla beraber aşağı düşmek kadar saçma bir şey olamaz. Tabii altınızda bir şey yoksa. Aa, onu belki Bowser'a çarptırıp şey yapabilirdim ya. Hasar almasını mı ölmesini mi ne sağlayabilirdim de neyse. Bowser, seninle uğraşmak istemiyorum ya. Sen git kalene git, kalende uğraşayım ben seni. Kalesinden çıkmış nefes almaya, o da beni görünce saldırıya geçmiş. Hayda. Şuradan geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi. Oha. Daha uzunu yok muydu onun? Koyan vatandaş Yusuf'u da geçmiş ateş boru konusunda. Nasıl uzuyorsa yukarıdan da bak, aşağı tam geldiğinde yukarıdan görünüyor. Demek ki aşağıda bir portal gibi bir şey var. Aa, aynısını şimdi yukarıdaki. Şunun tam ortası yok mu ya? Neyse, hiç önemli değil, hiç önemli değil. Ne? Hadi geçti gitti. Hello ne? Borunun oradan şeyini kısmışlar, boyunu. Hmm, şeyi kaldırmışlar buradaki cam mantarını. Mükemmel. Bowser'ı görmekten sıkıldım artık. Git kalende otur, beni bekle. Bayrak yok oldu. Ne? Ama böyle başlangıçta olmaz ki. Heh, tamam. O kadar saçma bir başlangıçtı ki. Gerçi burada yanlış çözgü yapmayı, ya yanlış çözgü demeyeyim buna. Ters çözgü diyeyim. Daha güzel duruyor adı. Şimdi güzel güzel. Bir de buradan sarmaşık yerine başka bir şey çıkıyormuş.
Sarmaşık nerede? Hayda, dört bir yanı kuşatıldı şu an. Boruyu da boyunu yükseltmişler. En azından düşmanlarından kurtulmak için güzel bir yol. Lan. Nereye fırladın lan sen? Gelsene aşağı. Oğlum şu kadarcık adamsan tamam mı? Blokların içinden değil de şuraya aşağı inersin, burada çatışırsın benimle. Bu da öyle baktı ki. Ay ya. Arkadaş amma hızlı iniyor ya. Aha takıldı, çok güzel. Bozuldu. Ya o kadar saçma şey mi olur? Yan soldaki hala takıldı. Hop güzel. Ne yüz saniye mi? Ama hocam olmadı böyle. Bir de şimdi bunların şey yönünü falan değiştirmişsen tamam, ben patatesim. Önce neydi? Yukarıdan mıydı? Olmadı. Ama yüz saniye veriyor. Şimdi ben bu yüz saniyeyi nasıl değerlendireyim? Tamam, biraz daha yavaş. Yavaş. Hadi. Hadi. Gerçi yanlış yaptım. Oha. Bu dört dört aşırı zormuş. Hadi. Hadi. otuz saniye. otuz ya. Oo, yemin ediyorum burası Kaizo kadar zor olmasa da Toad senin ağzını burnunu kırarım bak. Çok saçma bir başlangıç oldu burası. Benim gibi kolsuzda giden duran bir spine vurmak da ne bileyim. Harbiden de bu işin sonu Kaizo'ya doğru gidiyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Burası nasıl geçilecek? Affedersin ama. He, tamam. Ben de diyorum orası acaba hani laf olsun diye mi duruyor? Ama senin platform gelecek mi ya? Gelmese de ben şuradan atlarım zaten. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben burayı zaten oynamadım mı Dünya bir iki diye. Çok saçma oldu. Burada da sanırım önüme Bowser çıkacaktı. Yanılmıyorsam. Aynen öyle. Şimdi senin oradaki varlığın bana hiç etki etmiyor. Ya unuttum şurayı. Bak iki oluyor. Arkadaşım benim senden çektiğim nedir? Ney? E ben de böyle geçerim o zaman. <laughs> Çok saçma bir başlangıç oldu orası için de. Gerçi o lav baloncuna dokunmasaydım karşıya geçebilirmişim. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Harbiden de zormuş burası. Kendinize güvenmiyorsanız oynamayın. Gerçi ben de kendime güvenmiyorum da. Maksat işte eğlenmek olsun, vakit geçirmek olsun. Kötü bir denk şey oldu. Kötü bir zamanlama. O nasıl kale şekli öyle? Hayatımda gördüğüm en saçma kale şekli. Yani güzel bu sefer yüz saniyeyle başlatmadı. Kendim ona hazırlamıştım çünkü. Oo, anladım. Hani bu e, iş, boşuna aldım. Neyse. Kendi tekrar eder ya belli bir zamandan sonra. Bu da öyle sanırım.
Lan. Oyun hatasını kes. Blok içinden geçtim. Ya tuş basmadı. Kötü zamanlama. Ah. Şuraya geçeyim de baş- başka bir şey istemiyorum artık. Yeter ya. Bitti şükür. Gerçi daha oynayacağım birkaç dünya daha var. Yani altı, yedi, sekiz, iki dünya kalmış son. Neyse efendim, bu bölümü burada bitireyim. Bir sonraki bölümlerde görüşme dileğiyle esen kalın.